Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. Dediğim gibi ilmek sayım dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Burada şu anda toplamda yirmi bir ilmek var. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Bir sıra ters öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle bir sıra ters örgümü tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. Dediğim gibi modelimin yapım aşaması oldukça kolay. Eğer ters örgü ve düz örgüyü biliyorsanız bu modeli yapabilirsiniz. Bir düz, üç ilmek ters, kenar ilmeğini de düz ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyoruz. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Model sadece ön yüzden kuruluyor. Arka yüzde model bitene kadar bütün ilmekler ters örülüyor. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. İpi benden yana alarak yine aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. üç ilmek ters, bir düz, üç ilmek ters şeklinde devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırası. Bir ilmek düz, ipi benden yana aldım. üç ilmek ters, bir ilmek düz, yani kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin dördüncü ve son sırası. Model bu dört sıranın tekrarından oluşuyor ama kaydırmalı olarak devam ediyor model. Onun için modelimizi bir kez daha kuracağız kaydırmalı olarak. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet, bakın dediğim gibi modeli bir kez kurduk. Şu anda çok anlaşılmıyor. Modeli kaydırdıktan sonra anlaşılacak modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar model kuruyoruz ve modelimizi kaydırıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alarak bu üç ters ilmeğin ortadakini düz örüyorum bu sefer ve modeli kaydırmış oluyoruz. İpi benden yana alarak bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana aldım. Yine bir, iki, üç ilmek ters, bir ilmek düz, Şeklinde devam ediyoruz. Bir düz, üç ilmek ters, bir düz ilmek, bir ters ilmek ve kenar ilmeğini de burada düz örüyorum. Modelimizi kaydırdık. Arka yüzde bütün ilmekleri ters örüp geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana alarak bir ilmek ters, bir düz örüyorum. Yine üç ilmek ters, bir ilmek düz olarak devam ediyorum. üç ilmek ters, bir ilmek düz, üç ilmek ters, bir ilmek düz, bir düz ilmek, bir ters. Şöyle ilmeğimi ipim ayrılıp tekrar yapıyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Evet, arka yüzde yine bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Böylelikle de ikinci modelimizin son sırası oluyor. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk. Model bu dört sıranın tekrarında e, kaydırmalı olarak devam ediyor arkadaşlar. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve büyük bir parçada denedim. Sıramızı geçelim. Bir de modeli size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, bakın model ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Burada modeli lastik üzerine denedim. Bir düz bir ters lastik üzerine. Bakın şöyle modelle de uyum sağladı. Daha hoş durdu modelimiz. Yani lastik isteyen bir model. Modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bere olur. Atkı yapımında kullanabilirsiniz. Hatta daha kalın iplerle, daha kalın şişlerle atkı ve bere yapımında daha güzel duracaktır. Yine anne yeleklerinde, çocuk yelek ve süeterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.